Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce bir tane story videosu attım. TikTok yani. Ama orada futbola gidiyorum diyor. Evet, futbola gidiyorum. Sonra judoya gideceğim. Sonra yüzme kursuna gideceğim. O da yarışmalar için giriyorum. Ama şöyle bir şey var. Arkadaşlar, ben orada çekim yapmak yasakmış. O yüzden geldiğimde mahallede futbol videosu çekeceğim. Şimdi saçlarımı yapıyorum videosu. Futbol oynarken ben bu tarzı seviyorum. Ama böyle olması istiyorum bazen de. Sesim gidiyor arkadaşlar, özür dilerim. Futbolda kullanıyorum. Ya bu peçeteye bakmayın, elim ıslanmasın. Ay, yapış yapış. Bakın arkadaşlar, elime bakın. Neredesin? Yapış yapış. Arkadaşlar. Futbol oynarken ben böyle daha rahat ediyorum arkadaşlar. Adama boyama videosu da atacağım. Merak etmeyin. Ama ben boyamayacağım. Böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bura. Böyle olur mu arkadaşlar? 2 dakika geliyorum hemen. Babaanne.
Açsana kız kapıyı.
Açamam, işim var.
Hiç insan bilmiyor artık ya.
Çok güzel.
Paracıklarım var mı bakayım? 5 6 buçuk 7 7.25 TL var. Aa, annemle babam izin verirse alacağım. O zaman futbol oynarken görüşürüz. Nasıl? Burada. Aslında ben böyle takıyorum buna. Böyle severim. Hani mesaj gelmiyor koşarken bak. Gelmiyor arkadaşlar ama belki takmam. Video görürsünüz ama futbol tutarım da büyüdü. Takmayacağım. Ama böyle koşarken geliyor işte. Ona sinir oluyorum. O zaman hoşça kalın. Mutlu kalın.